1918 yılında Adana'da dünyaya gelen AliŞen, Türk sinemasının en unutulmaz karakter oyuncularından biriydi. Marangozluktan sinemaya uzanan yolculuğunda 1954 yılında Ahiretten Gelen Adam filmiyle ilk kez kamera karşısına geçti. Genellikle kötü kalpli, para göz patronları ve sert babaları canlandıran Şen, 300'e yakın filmde rol alarak Yeşilçam'ın vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Ali Şen'in en büyük mirası, şüphesiz kendisi gibi bir usta olan oğlu ŞenerŞen'dir. Sanat hayatına şehir tiyatrolarında başlayan ŞenerŞen, babasının izinden giderek Türk sinemasının en saygın ve sevilen oyuncularından biri haline geldi. BabaOğul, 1964 yılında Yaşasın Hayat filminde birlikte rol alarak sinema tarihimizde nadir görülen bir baba-oğul işbirliğine de imza attılar. AliŞen, 15 Aralık 1989'da vefat etse de canlandırdığı tiplemeler ve sinemaya kazandırdığı usta oğluyla Türk halkının hafızasında yaşamaya devam ediyor. Onun hikayesi Yeşilçam'ın hem babası hem de bir efsanenin babası olan bir sanatçının hikayesidir.